Herkese merhaba. Bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yirmi üç Nisan'dayız. Ee, mantar bulma umuduyla ormana geldim. Bakalım bir şeylerle karşılaşıyoruz şimdi ufak ufak. Bir Plyporus türü bu. Ee, Latince ismini yazacağım. Yenen bir mantar türü ama tabii körpeleri, tazeleri yeniyor. Şimdi kontrol edeceğim onları. Eğer e, sepete girmeye değer kategorideyse alacağız. Çok güzel. Sadece e, gördüğünüz gibi şu siyah gördüğünüz şeyler böcekler. Yani böceklenmiş bir mantarımız. O yüzden bunu e, almayacağım sepetime. Ama taze körpe örneklerini bulursam bunlardan sepete alırız. Çünkü yenen bir tür. E, bugün böyle e, hani mantar bulamasak da güzel bir orman yürüyüşü yapacağız. Şöyle az önce e, daha böceklenmemiş körpe bir örneğini sepetime aldım. Bir yemek yaparız mantarlardan. Eğer mantar bulursak. E, bulamazsak da güzel bir orman yürüyüşü olacak kendi payımıza. Farklı türler, türlerle de karşılaşıyorum. Tabii tümünü tanımak çok mümkün değil. Şurada e, az önce bir mantarımızı daha gördüm. O mantarımızın, evet şurada. Çok iyi tanımadığım bir tür. E, o yüzden görsel olarak güzel ama sepete alacağımız bir mantar değil. Fotoğrafını çektim. Şöyle bir yerinden sökelim. Şu ağacın köküne mikorizel bir mantar. Aslında karşılaştım bir mantar ama türünü e, halen tam bildiğim bir mantar değil. Şöyle iplikçi bayağı bir uzamış kök yapısı. E, yani tanıyan arkadaşlar varsa, yardımcı olursa sevinirim. E, bunu böyle şu an görsel olarak size gösterip geçeceğim. Bakalım. E, yani ilkbahar itibariyle şu an İstanbul'da henüz mantar sezonu başlamadı ama bir orman yürüyüşü yapıyoruz yine. Karşılaşırsak farklı türlerle video kaydı almaya çalışacağım. Ee, az önceki mantarımızı da eğer bulursak körpelerini toplamaya çalışacağım. Onlardan bir yemek yaparız bugün. Belli ki onların da dönemi şu an. Onlar da çıkmaya başladıysalar karşımıza çıkacaklardır. Dediğim gibi farklı türlerde de karşılaşırsak size tanıtmaya çalışacağım. Ee, bu mantarımız da yine az öncekiyle aynı. Yani tanımadığım türle aynı. Evet bakalım. Ee, dolaşmaya devam edeceğiz. Güzel kuş sesleri eşliğinde bir orman yürüyüşü yapıyoruz. Tekrar görüşeceğiz. Evet, şimdi kaydımı açtım. Çok güzel öten bir kuşumuz var. Umarım şu an kayıttayken de öter de sesini kaydederiz. Harika bir orman yürüyüşü.
De devam ediyoruz mantar avımıza. Şöyle sepetimiz gördüğünüz gibi Plyporus e, türüyle var iki tane sepetimizde. Evet, kuş ben kaydı açınca ötmeyi bıraktı. Evet. Harika. Huzur içinde yolculuğumuz devam ediyor. Evet, şu an konuşmuyorum kuş öter diye ama kuş da ötmüyor maalesef. Evet, bakalım bir arkadaşla birlikte güzel bir orman yürüyüşü yapıyoruz. Bakalım karşımıza değişik görseller çıktıkça kayıt almaya çalışacağım. Ee, önümüzdeki ay muhtemelen artık e, ciddi manada mantar bulmaya da başlarız diye düşünüyorum. Mayıs-Haziran ayları İstanbul için artık mantar sezonunun bollaştığı, bol olduğu dönemler olacak. Bakalım öyle ara ara kontroller yapıyoruz işte ormanda da. Karşılaştığım şeyleri de ve kayıt altına almaya çalışıyorum. Sizlere sunmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Öyle bizim için de bir e, orman kaçamağı anlamına geldi. Bakalım, yürüyüşümüz çok güzel sadece. Evet, orman yürüyüşümüz devam ediyor. E, dönemsel itibariyle zaten çok fazla mantar türüne rastlayamayız diyorduk. E, bu Plyporus türlerinden bir iki tane daha şöyle körpelerden denk geldi. Onları da aldık sepetimize. Ama şu an kaydı başka bir şey için açtım. E, harika görüntüsüyle bir çörek mantarı. Vallahi bu dönemde hiç e, karşılaşmayı beklemediğim bir mantardı. Şimdi güzel dikkatlice yerinden sökelim. Ondan fotoğraf da alalım. Çok böyle harika bir örnek. Şöyle bugün e, güzel bize afiyetle tüketileceğimiz bir mantar. Umarım başkalarını da buluruz. Fotoğrafı da çok güzel olacak gibi gözüküyor. E, evet, avcılığımız devam edecek. Bunu şöyle kök bölgesini biraz temizleyeceğim. Fotoğraftan sonra sepete koyacağım. Daha sonraki kayıtlarda da yine e, görselini göstermeye çalışacağım bir mantar olacak. Bugünün şu an en değerli mantarı. Umarım başkalarıyla da karşılaşırız. Adaş bak sağa sola. Evet. Bakalım, güzel bir gün oluyor. Keyifli orman yürüyüşü. Bir de böyle güzel sürprizler çıkıyor karşımıza. Harika. Devam edecek e, yürüyüşümüz. Bakalım. Güzel mantarlarla karşılaşırız, karşılaşırız inşallah. Çok güzel kuş sesleri eşliğinde orman yürüyüşümüz devam ediyor. Tekrar devam edeceğiz kayıtlara.
Sepetimizin durumu bu. Arada bir tuberasterlerden, Plyporus tuberasterlerden buluyoruz. Bir tane de çöreğimiz var burada. Bugünün en güzel mükafatı gibi. Çok güzel kaliteli bir mantar. Şimdi videoyu niye açtım? Şu an karşıma çıkan Polyporus devasa boyutta. İlk defa bu kadar büyüğüyle karşılaşıyorum. Şimdi bakacağım. Ee, onu da sepetime alacağım. Normalde körpeleri ne öneriyorum yemek için? Bu körpe değil, kart bir örnek ama yine de görseli açısından sepetime alacağım. Şuradan bir fotoğraf da alırım ondan. Böyle devasa olmuş. Mantarımızın e, yapı itibariyle böyle şu an kopardığım yer şu ağaç e, dalıydı. Bu ağaç kütüklerine mikorizal bir mantar. Yani ağaç genellikle meşe dallarında yapışık bir şekilde çıkar. Ve körpeleri yenebilir. Ee, yaşlanan örnekler biraz daha böyle lastik gibi, kauçuk gibi olduğu için tavsiye edilmiyor. Şimdi bunun dediğim gibi bir görseli güzel diye bir fotoğrafını alacağım. Sepetimi alıp almamaya da karar vereceğim. Öyle devam edeceğiz yürüyüşe, bakalım. İyi, bugün ee, en azından poliporuslardan bir yemek yeriz gibi gözüküyor. Bir tane de çok güzel bir çörek mantarı bulduk. Umarım arkası gelir onun da. Bakalım, devam ediyor yürüyüşümüz. Çok güzel bir ilkbahar günü. Devam edecek kayıtlarımız. Evet, e, orman yürüyüşümüzü sonlandırdık. Böyle biraz tadına bakmak amacıyla mantar da toplamış olduk. Bakalım e, birazdan bunların pişirme videosu ekleyebilirim videonun peşine. E, unutmazsam, unutursam da mantar avımız sonlandı. E, bunları tabii yani biraz kart olarak topladık. Yani körpeken normalde yeniyorlar. Bu kartladığında daha e, lastik gibi bir yapıya sahip oluyor mantarımız. Ama biz bugün bir pişireceğiz bakalım bunları da. Temizliklerini yapıp. Bugünün tabii şey ödül mantarı bu. Harika bir çörek mantarı denk geldi. Hiç, e, yani bunu bulduğum için ekstra ekstra arayışa geçtim ama başka bulamadım maalesef. Şimdi onun da tadına bakarız. Onu ayrı pişiririz. Diğerlerini de bir temizliğini yapıp pişireceğiz bakalım. Dediğim gibi video çekebilirsem kayıt devam edecek. Tekrar görüşürüz. Evet, e, mantarları bunlar e, poliporuslar. Önce böyle e, güzel bir yıkadım. Sonrasında da bir ön haşlama yapıyorum şimdi. Ben biraz daha lezzet katmaya çalışacağız Vesselam mantarımıza. Sonra suyunu süzeceğim. Tavada da bir soğanla çevireceğiz bakalım yağda. Nasıl olacak? Ee, yan tarafta güzel tavuğumuz var, pişiyor. Yani bugünün tadını çıkarıyoruz şu an. Mantar avı bitti. Mantar toplama işi bitti. Hava çok güzel. Bakalım, güzel bir gün geçiriyoruz şu an. Tekrar kayıt alacağım. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi mantarlara bir e, haşladığımız suyu dökeceğiz. Bir ateşin üstünden aldım mantarları. Şimdi bir tavaya az bir şey soğan koydum. Şimdi bu soğanları birazcık tavada ya, e, soteleyeceğiz. Biraz öldüreceğiz soğanları. Sonra mantarları suyunu süzüp bunun içine karıştırıp bakalım, umarım güzel bir yemek hazırlarız. Ee, yani çok da e, kaliteli bir mantar değil şu an pişirmeye çalıştığımız mantar ama bugün e, bir fikir sahibi olacağız lezzetiyle alakalı. Soğanlar da ufak ufak şimdi yağ kızmaya başladı. Biraz e, sonra tekrar kayıt alırım. Evet, şimdi tavada soğanlar bir kıvama geldiler. Hafif karamelize olmaya başladılar ateş güçlü olduğu için. Şimdi mantarlarımızın suyunu da süzdük. Şimdi e, tenceredeki mantarları tavaya boşaltacağım. Bir sürede öyle pişireceğiz. Bakalım ondan sonra da lezzeti hakkında fikrimi söylerim. Şimdi tenceredeki mantarları tavaya alma vakti. Evet, şimdi e, mantarları soğanlarla buluşturduk. Şimdi bir sürede soğanlar bayağı karamelize oldular. Mantarlar zaten haşlandığı için pişmişlerdi. Ama bir sürede böyle soteleyeceğim. İyice bir karamelize olsun soğanlar. Şimdi mantarlar da tavayla bir birlikte bir özdeşleşsinler. Bakalım ondan sonra da dediğim gibi e, lezzetiyle ilgili fikrimi söyleyeceğim. Bugün yemeğimiz çok. Yani mantarı beğenmezsek de yiyecek şeyimiz çok. Evet, bakalım gün devam ediyor. Evet, mantarımızı pişti kabul ediyoruz ve masamıza aldık şimdi. Bir süre böyle bir dinlensin az bir şey. Soğanlar gayet güzel karamelize oldu. Şimdi bir e, tadıyla alakalı bir aslında tadına baktım. Lezzetiyle ilgili birazdan yine bir geniş çaplı bilgi veririm. Masamız böyle. Yani güzel. Doğanın içinde keyifli vakit geçiriyoruz şu an. Cacığımız, salatamız. Burada tavuklar, köfteler. İşte bir de bakalım mantarımız. Dediğim gibi bugün e, kaliteli mantar bulmak tabii ki çok mümkün değildi. Bu mantar çıktı karşımıza. Bununla ilgili de bir pişirme deneyimi gerçekleştirdik. Yani çok körpelerini daha önce tüketmişliğim vardı ama bugün kart örneklerini de önce haşladık. Sonra soğanlarla soteledik. Bakalım. Ee, tekrar kayıt alacağım. En azından lezzetiyle ilgili fikir vermek adına. Biz şu an gayet güzel bir gün geçiriyoruz. Tekrar görüşeceğiz.